Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda da Tefal İCONE tencere setini sizlere tanıtmak, göstermek istiyorum. Aslında bu videoyu daha önceden çekecektim ama anca şimdi fırsat bulabildim. Ee, işte birinde yemek oluyor, biri makinede oluyor. Ee, araya hastalıklar falan girdi. Yoksa ilk yeni aldığımda size çekecektim. Alalı ben bunu bayağı oldu yani. Ee, belki dört aydır falan kullanıyorum bu tencereyi. Öncelikle bu on sekiz santim. Bu onun bir büyüğü yirmi santim. Şu yirmi dört santim. Şu da yirmi altı santim arkadaşlar. Ee, bu pilav tenceresi, karnıyarık, her şey yapabilirsiniz. Şunu da genellikle ben oğluma çorba pişiriyorum. Bu küçükte de çorba falan pişiriyorum. Bunda da e, ana yemeklerimi falan e, yapıyorum. E, ben şöyle göstereyim size şimdi arkadaşlar. Öncelikle kapaklarını göstermek istiyorum. En sevdiğim özelliği buralarında böyle süzgeçleri var. Diyelim makarna falan pişiriyorsunuz, ma-, e, mantı pişiriyorsunuz. Suyunu hiç tencereden çıkarmadan bu şekilde süzebiliyorsunuz arkadaşlar. Kolaylık oluyor yani. Başka da e, şu e, silikon kulpları çok hoşuma gidiyor. Yemek yaparken elinizi yakmıyor arkadaşlar. Silikonları da bayağı kalın. Kaç aydır da kullanıyorum. Herhangi bir erime falan olmadı. Bunları söyleyebilirim. E, yüksek kalite paslanmaz çelikten üretilmiştir. E, ben Tefal'in ürünlerini çok seviyorum. Daha önce de e, düdüklü tenceresini falan kullanıyordum. O yüzden e, tencere setimi de Tefal almak istedim arkadaşlar. E, memnun da kaldım yani. E, almak isteyenlere fikir olur diye de bu videoyu çekmek istedim. Şöyle e, tek tek göstereyim. Şöyle kapağını. Kapağı bu şekilde. Tencerenin içini göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu da böyle tabanı var. Bunu da işte pilav yapıyorum. Karnıyarık yapıyorum. Pilav için. Öyle arkadaşlar. Ee, bir de böyle bunu alırken tabii görünüşü de çok hoşuma gitti benim. Hani diğer tencerelere göre böyle görünüşü de bir tık daha üstte yani. Güzel gözüküyor. O yüzden de çok sevdim. Bu da en büyük tencere arkadaşlar. E, fiyatına gelecek olursak fiyatını işte e, tam hatırlamıyorum. Tefal İCONE diye Google'dan aratırsanız zaten çıkar. E, kaç liraya aldığımı hatırlamıyorum şu anda. Böyle arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. İnşallah diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.